Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kısa bir müddet ara verdikten sonra inkılap tarihi ile ilgili L G S kısa yoldan inkılap serisine devam edeceğiz. Ne yapacağız? Yine sadece çıkabilecek konulara odaklanarak çok da fazla detaya girmeden, sizleri de sıkmadan e, videomuzu yapacağız ve sizlere bilgilerimizi aktaracağız. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle Instagram'da ve YouTube'da bu kanala ve yine aynı bu adla SosyOzan adıyla Instagram sayfama e, önce Instagram'da ve YouTube'da bulup abone oluyoruz, takip ediyoruz. Daha sonra da videomuzu izlemeye başlıyoruz. İyi çalışmalar. Arkadaşlar merhaba, yine kanalıma hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden e, videolarımıza devam ediyoruz ve bugünkü dersimizde Misak-ı Milli'nin sonuçlarından itibaren anlatmaya devam edeceğiz. Misak-ı Milli'nin sonuçlarında şöyle bahsetmiştik. İtilaf devletlerinin İstanbul'u işgal ettiğinden, hatta karakolları basarak askerleri şehit ettiğinden ve yakaladıkları milletvekillerini de Malta'ya sürgün ettiğinden bahsetmiştik. Zaten Mustafa Kemal bunun böyle olacağını biliyordu aslında. Yani zaten bunu söylemişti ki bu da zaten Mustafa Kemal'in ileri görüşlü bir karakter olduğunu bize gösterir. Peki Mustafa Kemal'in e, bu ileri görüşlülüğünden sonra, yani Osmanlı Mebusan Meclisi'nin bu hale geldiğinden sonra Mustafa Kemal ne yapacaktır? Nasıl bir planı vardır? Mustafa Kemal diyor ki madem ki öyle, artık bizim e, daha fazla yapabilecek bir şeyimiz yok e, İstanbul içerisinde ve artık Ankara'da yeni bir meclis açalım fikrini savunuyor. Ve hatta açtığı bu meclis için seçimler yaparken bir yandan da şöyle bir fikri var. İstanbul'dan kaçıp gelebilen, kurtulabilen milletvekillerinin de yine Ankara'daki bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesinden yana Mustafa Kemal. Peki ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin nitelikleri yani özellikleri nelerdir? Arkadaşlar ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçler birliği vardır. Yani yasama, yürütme ve yargı yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir arkadaşlar. Yani bu da çabuk karar alabilmek ve olağanüstü şartlarda hızlı uygulayabilmek adına verilmiş bir karardır. Yine meclis hükümeti sistemi vardır ve ayrıca geçici bir hükümet veya padişah vekili tanımanın doğru olmadığını vurgulayarak aslında sürekliliğin öneminden bahsetmiştir. Yani kalıcı bir meclis açıldığından bahsetmiştir. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisin açılmasıyla yeni bir Türk devleti kurulmuştur ki bu meclisin e, asıl önceliği bağımsızlığı sağlamaktır. Ve bu mecliste e, birçok farklı meslek grubundan, insan grubundan e, mebuslar yani milletvekilleri de olduğu için tam bir milli meclis özelliği taşımaktaydı. Peki meclis hiç mi zorlukla karşılaşmadı? Tabii ki de karşılaştı arkadaşlar. Örneğin Meclise karşı sürekli isyanlar çıktı. Sürekli isyanlar çıkartanların en başındaysa hatta Damat Ferit Paşa geliyordu. Damat Ferit Paşa kötü bir sadrazam olarak e, Kuvayi Milliye'ye karşı ayrı bir ordu kurmuş ki buna da Kuvayi İnzibatiye demişti. Kuvayi İnzibatiye ordusu düşmanla savaşmak varken boşu boşuna kardeş kanı dökülmesine ve boşuna zaman ve enerji kaybına yol açmıştır aslında. Peki e, bunun dışında başka isyanlar yok muydu? Vardı tabii ki. Önceden Kuvayi Milliyeci olup sonradan ayaklanma çıkaran bir takım e, baştan yararlı sonradan zararlı karakterler de vardı. Bunlar Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe gibi karakterlerdi ki e, bunların da isyan etme sebebi aslında ayrı bir devlet kurmak veya işte dini herhangi bir sebep değildi. Bunların isyan etme sebebi otorite kavgasıdır arkadaşlar. Yani e, düzenli ordunun emrine girmek istememeleridir. Genelde en çok bunlardan soru gelir. Ancak e, azınlıkların da ve yine Osmanlı'yla işbirliği yapan bir takım e, nasıl diyelim düşman odaklarının da isyanları çıkarttığını unutmayalım. Peki bu isyanlara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi ne gibi önlemler almıştır? Bu isyanlara karşı meclis aslında birinci olarak Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nu, yani vatana ihanet kanunu çıkartmıştır. Buradaki mantık meclisin otoritesinin arttırılmasıdır arkadaşlar. Diyor ki meclis çıkarılan bu kanunda meclisin emirlerini dinlemeyen, isyan eden kişiler ağır cezalara çarptırılacaktır ki bu ağır cezadan kasıt idamdır. Ancak bir şeyin e, otoritesini arttırmak için sadece yasama gücünü kullanmak mantıklı değildir. O yüzden meclis istiklal mahkemelerini kurarak yargı gücünü de kullanmıştır. Yani şöyle yapmıştır, istiklal mahkemelerinde bu yasama yetkisini aslında yargıya döndürmüştür. Yani kurallara uymayanları, kanunlara uymayanları yargılandığı bir mahkeme kurmuştur. Bunun dışında yine meclis halkı bilgilendirme açısından Anadolu Ajansı'nı kurmuş. Hatta milli mücadelenin yararını anlatması için bir takım din adamlarından, ki bunlardan en önemlisi belki de Rıfat Börekçi'dir, E, fetvalar alarak halkı savaşa ikna etmeye çalışmıştır. Bu da meclisin kendisine karşı çıkan isyanlara karşı aldığı önlemdir. Peki tüm bunlara rağmen yine de olumsuz bir barış anlaşması olan Sevr Barış Anlaşması imzalanacaktır. Peki Sevr Barış Anlaşması'na giden yol nereden geçiyor? Sanremo Konferansı'ndan arkadaşlar. Sanremo Konferansı aslında Sevr'in bir provasıdır. Yani Sevr'de alınacak kararlar Sanremo'da e, elden geçirilmiştir, gözden geçirilmiştir. Sanremo'ya katılan Osmanlı temsilcisi olan Tevfik Paşa bile aslında bu anlaşmayı eğer biz imzalarsak Bu bizim aleyhimize olur. Yani bizim ülkemizde bağımsızlık elden gider, vatan elden gider şeklinde yorum yapıyorken ve karşı bir teklif sunmuşken, yani Osmanlı hükümeti olarak e, İtilaf devletlerine karşı bir teklif sunmuşken İtilaf devletleri bu teklifi dinlemediler bile ve Yunanlara Balıkesir ve Bursa'yı işgal etmeleri emrini verdiler. Ki buradaki amaç Osmanlı'yı zorda bırakıp barışa zorlamaktı aslında. Ve e, burada Vahdettin, daha doğrusu padişah ve sadrazam hükümet genel olarak şöyle bir mantık düşündü ki şu cümleler kritiktir. Osmanlı tamamen yok olmaktansa küçük de olsa bir devlet olarak yaşamayı tercih etmişti. Yani e, sunulan barış teklifini kabul etmeyi kendisinde gerekli gördü ve e, tamamen yok olmaktansa küçük bir şekilde yaşamayı tercih etti arkadaşlar. Sevr Antlaşması imzalanmış olmasına rağmen uygulanamamıştır. Neden? Çünkü arkadaşlar Sevr Antlaşması imzalansa da Türk milleti ve Mustafa Kemal buna karşı yaptığı Kurtuluş Savaşı'nda başarılı olmuş ve e, Sevr'in uygulanmasına müsaade etmemiştir. Bunun dışında Sevr Antlaşması aslında hukuken geçersiz bir anlaşmadır. Çünkü Sevr Antlaşması'nı onaylayacak bir meclis yoktur. Bu yüzden de anlaşmayı aslında Saltanat Şurası denen, çok da böyle işlere yetkisi olmayan devlet adamlarından oluşan bir meclis imzalamıştır. Aslında hukuken de geçersizdir. Peki Sevr'de biz neleri bilmeliyiz? Bir kere Sevr'in maddelerini ezberlemek gibi bir hataya düşmeyin arkadaşlar. Sevr'in maddelerini ezberlemek değil, e, madde yorum işleyişini bilmemiz lazım. Ve özellikle Mustafa Kemal ve Türk milletinin ve Osmanlı'nın tutumu bizim için önemli. Sevr'e karşı Mustafa Kemal ve Türk milleti bunu imzalayanları vatan haini saymış, anlaşmayı yok saymıştır. Ee, Türk milleti de bu anlaşmaya karşı savaşmış, direnmiş ve mücadeleci olmuştur, yılmamıştır. Ama Osmanlı ise, İstanbul hükümeti ise Anadolu'ya nasihat heyetleri göndermiş, işgallere karşı direnilmemesini, işgallerin geçici olduğunu söyleyip teslimiyetçi bir tutum sergilemiştir ki bu da zaten e, Sevr Antlaşması'na göre Osmanlı haritasıdır ki pek de bize e, insaflı bir anlaşma olmadığını zaten açıkça gösteren bir haritadır. Arkadaşlar bugünlük kısa video serimizde e, geldiğimiz noktayı burası olarak belirleyelim. Sevr Antlaşması'nın sonuna kadar geldiğimizi düşünelim. Yine bu kanalımı takip etmeyi ve hatta Instagram'da da SosyOzan yazarak paylaşımlarımı, ki güncel paylaşımlar yapıyorum, oradan da takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir şey sormak istediğinizde, bir şeye danışmak istediğinizde Instagram'dan mesaj atabilir, yardım alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyoruz ve iyi çalışmalar.